Yeniden merhaba. Analiz Sentez'e hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Amerikan Merkez Bankası FED geçtiğimiz hafta tahvil alımlarının yıl sonuna doğru azaltılabileceğini ve 2014'te de bitirilebileceğini söyledi. İşte bu açıklamalar tüm dünya piyasalarında ciddi bir tedirginlik yarattı. Önemli gelişmeler yaşandı. Bunları mercek altına almaya çalışacağız ama biraz hatırlatmakta fayda var. Tüm dünyada endekslerde kayıplar yaşanırken dolarda durdurulamaz bir yükseliş başladı. Yurt içinde dolar 1.94'te tarihi yüksek seviyelerini gördü. Merkez Bankası da ard arda açtığı döviz satım ihaleleriyle doları kontrol altına almaya çalıştı. Bir günde 6 döviz satım ihalesi açmasına rağmen dolar 1.94'te rekor seviyede kaldı. Altın son 2,5 yılın en düşük seviyesine geriledi. Öte yandan gösterge faiz %8.1 ile son 11 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Cuma günü Finansal İstikrar Komitesi FED kararı sonrasında piyasalarda oluşan dalgalanma ve Türkiye'nin izleyici stratejileri görüşmek için bir araya geldi. Yine Cuma günü Merkez Bankası bugün için politika faizinden fonlama yapabileceklerini açıkladı. İşte FED kararı sonrasında piyasalarda yaşanan bu sert dalgalanmayı ve yeni haftadaki beklentileri değerlendireceğiz. Stüdyo konuğumuz İntegral Araştırma Müdürü Sayın Egemen Candır. Sayın Candır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi yıl sonunda ya da 2014 başında FED zaten tahvil alımlarının bitirilmesi ya da azaltılması yönünde bir adım atacağı beklentisi vardı piyasalarda. Neden etkileri bu kadar sert oldu sizce?
Şöyle söyleyeyim, yaz sonuna doğru ya da yıl sonuna doğru bir tahvil alımında azaltılma düşüncesi vardı, evet. Ama en son Fed açıklamasında, özellikle Bernanke'nin konuşmasında sürpriz olan etken 2014 ortalarında bitirilebileceği yönünde olandı. Yani piyasaları asıl şaşırtan şey Fed'in tahvil alımını azaltmasından çok 2014 son ortalarında, toplu bundan bir sene sonra tahvil alımını bitirmekten bahsetmesi, bu birazcık piyasaları şaşırttı diyelim.
Peki bu etkiler uzun sürer mi? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Fed'in tahvil alımını azaltması konusunda bir dayanağı var. ABD ekonomisi toparlanıyor diyor Fed, istihdam toparlanıyor diyor. En son Fed kararlarında bakarsanız hem istihdam konusundaki işsizlik beklentilerini aşağı çektiler. Hem büyüme beklentilerini 2014-15 beklentilerini gelecek sene için yukarı çektiler. Yani birazcık olumluluk bekliyor Fed. Bu olumluluğun getirdiği bir durumdan dolayı böyle bir durum var. Tabii piyasalar bunu birazcık keskin karşıladı, özellikle bitirme konusunda olduğunu. Bu aşamada verileri takip etmeye devam edecekler. Eğer gerçekten verilerde bir iyileşme görürsek Amerika'da, dünyanın geri kalanında oradaki toparlanmayı takip eder diye düşünüyorum ben.
Geçtiğimiz hafta Mark Faber hisse senetlerinde daha fazla düşüş olabileceğini söyledi. Mesela buna katılıyor musunuz? BIST'te alımların olduğunu gördük.
Biz birazcık dengeli hareket etti diyelim. Oralarda biraz 73 bin üzerinde ve altında biraz çalkantı yaptı biz. Yükselişler zayıf kaldı. Bir 74'ü gördük ama aynen geri çekildi haftanın son günlerinde.
Bakarsanız küresel piyasalarda satışlar hala devam ediyor. Özellikle Çin tarafında da birazcık endişe var küresel piyasalarda. Faber'in yorumu Amerika'daki etkenin dışında biraz küresel piyasalardaki kırılganlıkla alakalı da olabilir diye düşünüyorum. Kısa vadede belki birazcık daha satış görebiliriz ama daha orta vadede biraz daha toparlanma olabilir diye düşünüyorum ben.
Şimdi az önce de hatırlattık. Merkez Bankası Perşembe günü bir günde sadece bir günde 6 kez döviz satım ihalesi açtı. Ama buna rağmen dolar 1.94'te kaldı o tarihi zirvede. Ertesi gün sadece bir kez gün içi döviz satım ihalesi açtı. Etkisiz olduğunu mu düşünüyorsunuz Merkez Bankası'nın bu müdahalesinin?
Şöyle söyleyelim, Merkez Bankası'nın ilk 6 tane açtığı, döviz ihalesi açtığı, satım ihalesi açtığı zamandaki durumla bir sonraki gündeki durum arasında biraz fark var. O 6 ihalenin olduğu gün küresel piyasalarda dolar aşırı kuvvetlenmişti. Hem euro karşısında hem yen karşısında çok ciddi bir kuvvetlenmesi de vardı doların. Doğal olarak dolar TL de bundan etkileniyordu. Merkez Bankası'nın o anda yapmaya çalıştığı şey dolar TL'yi düşürmekten çok, piyasaya direkt baskı yapmaktan çok kontrol altına almaydı. Oradaki çalkantıyı, volatiliteyi azaltmaktı. Ertesi gün ise sadece bir tane müdahaleyle yine dengeli bir hareket yapabildiğini gördük. 50 milyonluk bir müdahale topu topu. Diğerinin 300 milyona kıyasla. Koşulların farklılığından dolayı Merkez Bankası'nın şu aşamada şunu söylemek lazım. Asıl amacı dövizleri düşürmek veya borsayı yükseltmek değil Merkez Bankası'nın amacı. Merkez Bankası'nın amacı aşırı volatilitenin, aşırı çalkantının engellenmesi. Bu aşamada da bu tarz ihalelerin devamı gelebilir. Yeri geldiğinde etkin olabiliyor ama küresel piyasalarda çok ciddi bir döviz değerlenmesi varsa tabii ki etki sınırlı kalabiliyor.
Peki dolardaki bu seviye için neler öngörüyorsunuz? Yükseliş sürer mi ya da bu seviyede kalmaya devam eder mi?
Öncelikle Merkez Bankası müdahaleye devam edecektir. Gerektiği gördüğü her noktada çekinmeden müdahale etmeye devam edecektir. Şu zamana kadar yaptığı ihaleler 300 milyonluk ihale çok ağır bir ihale değil. 50'lik zaten hiçbir şey değil doğrusunu söylemek gerekirse. Yaptıkları şey nabız yoklamak daha çok. Oradaki doların özellikle değerli durumu devam edecek mi etmeyecek mi onun nabızını yokluyorlar. Bizim piyasamızda ise 1.94'ün üzerinde bunun kısa vade içerisinde önümüzdeki bir ay içerisinde tekrar 1.80'e düşmesi çok mantıklı olmaz. Bu kırılganlık biraz devam edecektir ama Merkez Bankası bunu kontrol etmek için müdahaleleri devam edecektir. Gerek faiz uygulaması olsun, gerek döviz satım ihaleleri olsun.
Evet. Peki altına baktığımızda son 2,5 yılın en dip seviyelerini gördük. Bu seviyeler kalıcı mı? Altın için neler öngörüyorsunuz altın fiyatları?
Altındaki durum biraz farklı. Altına bu zamana kadar küresel piyasalardaki ABD başta olmak üzere sıkıntıyı da bir talep artışı vardı. Piyasalarda şöyle bir şey vardır. Eğer hisse piyasalarında fonlar, yatırım fonları, bankalar eğer ki sıkıntı çekebileceklerini düşünüyorlarsa alım yönünde Oraya gireceklerini daha güvenli liman dediğimiz getiri getirebilecek enstrümanlara giderler. Altın ve Amerikan tahvilleri bunlara örnek. Şu anda farklılık orada var. Altın güvenli liman özelliğini yitirmiş durumda. Bu Fed'in tahvil alımlarını azaltabileceği, hatta bitirebileceği beklentisi yorumlanınca daha da bir baskı gördük. 1300'ün aşağısında, hatta 1300 civarında bir hareketimiz var. Yani tekrar 1400'ün üzerine kuvvetli bir hareket beklememek lazım ons olarak. Gram olarak TL etkeni var. O yüzden biraz farklı o durum. Ama aynı şekilde altında bir süre daha zayıflığın devam etmesi, en azından bir 6 ay daha zayıflığın devam etmesi söz konusu bence.
Şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın açıklamalarına baktığımızda aslında şartlı olarak tahvil alım programının azaltılabileceğini söyledi. Ekonomi eğer iyileşirse dedi, istihdamı baz aldığını biliyoruz ama bu kez daha genel bir ifade kullandı. Piyasa neden kesin bitirilecek gibi algıladı bunu?
Oradaki normal beklentiler, veri beklentileri, ekonomik beklentiler zaten olumlu yöndeydi. O konuda piyasa zaten bir olumluluk bekliyordu Merkez Bankası'na, Amerikan Merkez Bankası'na ama yani dediğimiz gibi 2013 sonuna doğru azaltmak bir yerde, 2014 ortasında bitirmek bir yerde. Şu anda 85 milyar dolarlık bir tahvil alımı yapıyor FED. Bunu 65-70'e çekilmesi bekleniyor 2013 sonuna doğru. Ama 2014'te bitirmesi demek, bir azaltma yapıp sonra tümden kesmesi demek, keskin bir etki yarattı doğrusu söylemek gerekirse.
Evet. Parasal genişlemenin teşviklerin üretime, istihdama maalesef yansımadığı düşünülüyor. Onun yerine finansal piyasalara yansıdığı görüşü var. Dolayısıyla parasal genişleme bazı sorunlara çare olmadığı gibi parasal genişlemeden çıkış daha fazla zarar verebilir mi gibi bir soru da var. Siz ne dersiniz?
Şimdi Fed'in zaten tahvil alımını azaltma nedeni bu bahsettiğiniz etkinliğini yitirmesi, finansal piyasalarda balon etkisi yaratması düşüncesi. Fed bunu bu şekilde devam ettirirsek bu piyasalarda bir balon yaparız. Bu balon da patlarsa yeniden krize girer ekonomi endişesi altındaydı. Bundan dolayı azaltmaktan bahsediyordu. Şimdi bu aşamada buradaki etkenlerin etkisini yitirmesi söz konusu tabii ki. Parasal genişleme dediğiniz suni bir tahvil alımıdır. Suni tahvil alımı varsa burada bir süre sonra onun etkisi, özellikle faizlerdeki etkisi geri plana gider. Ama ABD tarafında da biz küresel olarak etkileri de takip eden bir toparlanma görüyoruz. Ondan dolayı
Ha, şimdi tam oraya geliyordum. Evet, bir toparlanma var mı? Fed'in dediği gibi ekonomideki iyileşme yıl sonunda gerçekleşir mi? Yani bir toparlanma görüyor olmamız yıl sonu için ne diyebiliriz? İyileşme anlamında.
özellikle istihdam tarafında bir toparlanmamız var. ABD'nin krizi başlatan konut sektörü kısmında toparlanma var. Bu iki sektör zaten öncü sektörler. Perakende satışta da var. Yani tüketici de Artık ekonomiye yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Böyle bir ortamın devamlılığı için bence çok fazla bir negatif durum yok ekonomik bazda bakarsak. Ama şu önümüzdeki 1-2 ay içerisinde dediğim gibi birazcık kırılganlık olacaktır. Bu tahvil alımının azaltılması piyasaları biraz endişelendirecektir. O yüzden özellikle istihdamda birazcık gevşeme görebiliriz önümüzdeki bir iki ay içerisinde ABD'de.
Fed'in attığı bu çıkış kararı, aldığı çıkış kararı küresel ölçekte diğer ülkeler tarafından da takip edilir mi?
ABD bu dünyadaki ekonomik lider diyebiliriz. Çin de var, tabii Euro bölgesi de var, gelişen ülkeler de var. Ama bütün dünya ABD'ye bakıyor. Ekonominin kuvveti açısından, para politikaları açısından da. Diğer ülkeler tarafında Avrupa bölgesinde, Euro bölgesinde birazcık toparlanma sinyalleri var. Zayıf ama var. O birazcık cesaretlendirmiş durumda. Gelişen ülkelerde, Türkiye harici ülkelerde özellikle Brezilya, Güney Afrika gibi ülkelerde bir kısım sıkıntılar var. Asya ülkelerinde, Çin'de bir kısım sıkıntılar var. Yani bakarsanız ortaya biraz karışık bir durum var. Eğer ki ABD toparlanmaya devam ederse tabii ki olumlu etkilenecektir diğer ekonomiler. Ama ABD kuvvetli bir toparlanma gösterirse özellikle gelişen ekonomilerde birazcık talep azalması görebiliriz, öyle söyleyeyim.
Tekrar Türkiye'ye dönersek, Türkiye'de etkileri nasıl olur ve Türkiye nasıl bir yol izlenir sizce?
Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Türkiye büyüyebilen ve büyümesini devam ettirebilen bir ülke. Aynı zamanda cari açığına etkin müdahale yapan güzel bir finansal sistemi Merkez Bankası'nın, Türkiye Merkez Bankası'nın liderliğinde iyi bir finansal sistemi olan bir ülke. Kırılgan bir ekonomi tabii ki. En sonunda yabancı para akışına bakıyoruz, sıcak paraya bakıyoruz ekonominin devamı için. Ama Fed'in şu anki 2014'te bitirme olayı değil de 2014'ün ortasına kadar olan süreç içerisinde Türkiye'nin çok olumsuz etkileneceğini zannetmiyorum. Ama gerçekten 2014 içerisinde bitirirse FED, bu sefer Türkiye sıcak para akışında birazcık azalma görme ihtimalimiz var. O yüzden 2014 içerisinde birazcık olumsuz etkilenmesi söz konusu olabilir. Sırf FED'e bakarsak. Diğer taraftan şu da var. Bakarsanız Türkiye her türlü gelişmiş ülkeleri outperform, yani performansı üzerinde olacaktır Türkiye'nin. Büyüme performansı olsun, buradaki paranın işlenme performansı olsun. Her zaman onlardan yüksek olacağı için talepte de aşırı bir azalma beklememek lazım. Yani ABD tahvil alımını kestiğinde biz de çakılmayacağız, öyle söyleyeyim size.
Peki Merkez Bankası'nın politika faizine ya da faiz koridoruna bir değişikliğe gitmesini bekliyor musunuz?
Şu doların durumunun güçlü olması önümüzdeki toplantıya kadar olan süreç içerisinde devam ederse üst bantta bir azaltma, arttırma görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Orada ufak bir sıkılaştırma yapılır. Çok majör bir sıkılaştırma beklemiyorum. Çünkü döviz alım ihaleleriyle yine baskı yapıyor Özellikle dolar tarafına. Ama üst bantta ufak bir oynama olabilir gibi görünüyor. Politika faizinde bir değişiklik yapacağını zannetmiyorum.
Evet. Cuma günü Merkel'in şöyle bir açıklaması oldu. Fed'e piyasanın tepkisi küresel ekonomide hala istikrarın sağlanamadığının işareti. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı? Erken mi daha?
Biraz erken. Fed'in tahvil alımına çok bir tepki vermeyeceklerdi bence. Ama bitirebiliriz demesi piyasaları birazcık gerdi. Yani eğer ki bitirecekse nasıl bir sene içerisinde toparlanacak mı ABD ekonomisi düşünceleri oluştu. Ve ona bir güvensizlik var. Yani bir sene içerisinde ABD tahvil alımını bitirecek kıvamda bir toparlanma gösteremez diye bir düşünce var şu aşamada. Ama Merkel'in bu yorumu tabii ki bir yere kadar kredibilitesi var. Çünkü şöyle bir şey var. Gerçekten biz bir tepki gördük. Küresel piyasalarda çok ciddi satışlar gördük. Bütün piyasalarda. O yüzden doğruluk payı var ama verilerin devamını görmeden önce bunu söylemek bence erken biraz.
Evet. Yine Türkiye'ye döneceğiz. Türkiye'de tüketici güvenini nasıl etkiler bu durum? Faizdeki yükseliş, dolardaki yükseliş, kredileri nasıl etkiler?
Kredilerden başlayalım. Faizlerdeki yükseliş özellikle krediler olumsuz yansıyabilme ihtimali var. Şöyle bir durum vardı. Tabii bankalarımızın karlılığının azaltılması bekleniyordu bu FED kararları gelmeden önce. O yüzden biz biraz satış baskısı altındaydık zaten Türkiye tarafında. Ama eğer ki bu tahvil faizlerimiz, bizim tahvil faizimiz yükselmeye devam ederse bankalardaki kredi maliyetlerini artıracaktır. O bağlamda orada biraz sıkıntı görebiliriz. Tüketici güveni ise kredilere o kadar da çok bakmaz diye düşünüyorum. Tüketici güveni birazcık daha istikrara bakar. Politik ve ekonomik istikrar sağlanması gerekir. Şu aralar birazcık ortalık karışık. Birazcık dengelenmeye başlarsa tüketici güvenini de etkileyeceğini zannetmiyorum Türkiye için.
Artık dünyada bol para döneminin bittiğini düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum çünkü Japonya bunu yapmaya devam edecektir. ABD faizlerini yükseltmiyor. Yani ABD'de bir sıkılaştırma yok. Sadece ekstra gevşemeyi biraz azaltmayı planlıyor. Avrupa tarafında ihtiyaç duyduklarında yine para sürecekler piyasaya. Bir tek Çin'de bir sıkılaştırma var. Onun dışında diğer ülkelerde o kadar da bir sıkılaştırma durumu söz konusu değil. Yani bakarsanız gevşek para politikası olaylarının küresel çapta en azından 2015 sonuna kadar ben devam edebileceğini düşünüyorum doğrusu söylemek gerekirse.
Evet. Peki, Sayın Egemen Candır, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
FED kararı sonrasında piyasalarda yaşanan sert dalgalanmaları, yeni haftadaki beklentileri değerlendirdik. Sayın Seyirciler, İntegral Araştırma Müdürü Sayın Egemen Candır'la analiz sentezi burada noktalıyoruz. Ve saat başında günün sıcak gelişmeleriyle Pelin Karabay tekrar karşınızda olacak. Sonrasında görüşmek üzere.